Hadi oğlum gel.
Hani bu eşi arabası mı?
Evet, eniştenin arabası. Gel ineklere bakalım. Hadi geç sen.
Gidiyor.
Evet, önden gidebilirsin. Bak burası bizim dedemizin evi. Hadi yürü bakalım. Bak şimdi ineklere bak. Bak bir sürü inek var. Gördün mü? <laughs> Yavaş yavaş. <laughs>
Kayra bak.
Bak.
Yavaş. Hoppa. Tamam.
Tamam kalk. Yok bir şey, yok bir şey.
Gel. Heh. Gel buraya gel.
Annenin elinden tut gel.
Gel buraya.
Bak Kayra. Görmedi ki verirken.
Bak.
Dur bu.
Bak.
Hoş
Gel korkma gel gel korkma.
Bak. Annenin elinden tut Kayra.
Baksana bunlara.
Bak gel.
Açlar değil mi oğlum?
Bak.
Üç tane.
Gel.
Kayra bak tut buradan böyle.
Bak tut ver. Bak.
Heh,
Ucundan tut ama.
Bak.
ucundan böyle.
Bak
Heh.
Çok çok şeyinden tutma,
yesinler bak.
Heh.
ucundan. Gelecek şimdi alacak oğlum.
Bak.
Al.
Bırak onu.
Bak.
Ha.
Bırak sen.
Al.
Tamam.
<laughs>
Al bunu da besle.
Tamam.
Bu ucundan tut.
Al. Al.
Heh.
Al.
Tut sen, tut sen o alır.
Tamam tut. Al.
Tut bak, dur yesin ağzındakini bitirsin. Bırak şimdi. Bırak. Bak çekti gördün.
He. Çok güzel değil mi?
<laughs>
Kayra elini yalattı mı sen hiç?
Ay saçmalama ama.
Al.
Niye?
Hı? Ne düşün?
Ha, tutma ucundan tut ama.
Al.
Ucundan.
Al.
Buna da verin, buna da şu
Heh.
Ha?
kahverengiye.
He.
Hı.
Hepsini bitirmişsin.
Heh.
Ha?
Bak Kayra elini yalıyorlar. Bak bak bak. Bak.
Bak.
Böyle yap, elini yalıyor bak. Bak.
Yesin o yesin.
Öbürüne de bak. Öbürüne de bak.
Heh. Bak bunlar hiç ısırmaz böyle Kayra.
Hepsi,
Bak bak elini yalıyorlar bak.
Bak. Bak görüyor musun?
hepsi yiyor ya.
Elinle vereceğim mi? Bak al. Bak elinle ver.
Al.
Bak. Bak bak.
Al.
Bak. Al. Al. Bak. Bak.
O da mı yemek istiyor?
Evet o da yemek istiyor.
Al.
Vereceğim mi? Hadi ver.
Al. Al.
Hadi.
Hepsini, hepsini.
Bak.
O yesin.
Ötekine de verelim.
O sen de yiyebilirsin.
Heh.
O da yemiyor ya. O yesin siyasi. O süt yapsınlar ki.
Süt yapsınlar değil mi?
Heh.
O yesinler. Bak bu da yiyor.
Aha.
Aferin sana.
Ha.
Aa orada da var bir tane.
Evet.
Koş hadi koş. Burada otlar var.
Burada otlar var değil mi? Gördün mü oğlum? Bak inek bunlar. Ne yapıyorlar?
Bu beş.
Evet.
Beş numara.
Evet beş numara.
Bu dokuzu.
Evet.
Al.
Küçük de gelsin mi?
Evet.
Ona da atalım. O da yesin. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Gel kızım.